Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte footsteps yani ayak sesi. Siz diyelim bir tane oyun yapıyorsunuz. Yani oyun yapıyorsunuz işte. Sonra oyununuza mesela bir korku oyunu, oyununuza ayak sesi, yani bir yürüdüğünüzde ses çıksın. Mesela toprakta yürüdüğümüzde, hatta bakın ben şunu güreş yapayım. Şöyle birazdan hep beraber görelim. Diyelim öyle yapmak istiyorsunuz. Şuraya geliyoruz bir şeye, markete. Buraya footsteps diyoruz. Bakın. FOOTSTEPS. Tamam, bunları girdiğimiz zaman bir daha okuyorum. FOOTSTEPS. Sonra buradan şurada Realistic Footsteps var. Realistic Footsteps Sound. Siz bunun direkt ismini de girebilirsiniz. Bunu buraya atıyorum. Sonra ben bunu buraya attığımda buraya Local Footsteps geldi. Aşağı iniyorum, burada Starter Player diye bir şey var. Starter Player. Player. Burada şey var. Ona basıyorum. Burada Starter Player Script. Starter Player Script. Yani S C I S C R I P T S, öyle okuyayım ben size. Şuradan Local Footsteps'i buna atıyoruz. Sonra buralarda işimiz kalmadı. Ve işimiz sonra play diyoruz ve bakın nasıl bir şey oldu. Daha ben böyle şeyler daha çekmeye devam edeceğim. Oyun nasıl yapılır falan filan bunları çekeceğim. Burada ben bug yapmışım. Bakın ben şu anda bu zemin şu anda metal. O yüzden bu ses çıkartıyor. O zaman aşamalara yavaşça geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle tarz videolar istiyorsanız aşağıda video benim kanalına like atmayı unutmayın. Bu arada hiçbir şey anlamadıysanız ya da olmadıysa aşağıdan yorum atın ya da Benim birazdan bir tane etiket paylaşacağım. Oldu mu olmadı mı diye. Bu videoyu izleyip o etiketi doldurun. Hatta linkini de belki bırakırım, yani çok bırakmıyorum normalde. O yani olmadıysa oradan bana değil, oldu mu olmadı mı bakalım, oldu mu olmadı mı. O zaman şimdilik bizden bu kadar. Haydi bay bay, görüşmek üzere.